Komiser, ismi de Nuri'ymiş, hem de hafızmış diyorlar. Nuri, Komiser Nuri Bey, üstadımıza demiş sen bu sarıkla, bu şalvarla, bu cübbeyle bizim yanımızda misafir olamazsın. Kıyafetini değiştirmen lazım demiş. Burada demiş şapka inkılabı oldu. Bak herkes şapka giydi. Sen hala sarıkla duruyorsun. Burada demiş olmaz demiş. Netice bunu bütün halk biliyor bunu. Birkaç gün sonra bu komiser hasta olmuş. Baş ağrısına tutulmuş. Netice nereye gitmişse, hangi doktora gitmişse doktorlar demişler, sende bir şey yok. Biz bakıyoruz, sende hiç hastalık falan yok. Ve Ankara'ya gidiyormuş. Ankara'ya varınca baş ağrısı olmuyormuş. Ilgaz'ı geçip yaklaştığı zaman baş ağrısı başlıyormuş. Netice ölmüş bu adam. Ölmüş, ondan sonra polisler üstada hizmet etmeye başlamışlar. Üstadımız demiş ki beni mahalleden birisinde bir yerde bir ev tutacaksınız. Ondan sonra bir iki kişi yanıma gelecek, gizli toplantı yapıyor diye ihbar edeceksiniz. Ben demiş gizli bir şeyim yok benim, ben her şeyim aşikar. Bana demiş bu karakolun karşısında yer tutacaksınız. Ve işte orada bir köylünün evini tutmuşlar, eski bir ev, iki kat, altısı odunluk, üstü oda, iki odası var. Benim ilk ziyaretim orada oldu. İşte orada böyle diyor bak. Risale-i Nur hayatı içtimaiyeye baktığı vakit burada 6 seneden ziyade karakolun nezareti ve nazarı altında oturduğun odanın pencereleriyle daima senin her vaziyetin karakolca görüldüğü halde bundan 2-3 ay evvele kadar her vakit gizli aşikare seni tarassut kaç defa taharri etmeleri, dostları senden kaçırmak için tahkikatlarla sana en mühim ve karışık bir siyasetçi gibi bakmaları nedendir? Biz bundan hem müteessir hem mütehayyiriz. Ancak 2-3 aydır yanınıza serbest gelebiliyoruz. Evvelde korkarak gizli gelebilirdik. Bu meseleyi bize izah et. El cevap, ben de sizin gibi belki